Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Beşinci bab. Resul-i Ekrem Hazretleri mührü nice takındıkları hakkında varit olan süregelen hadis-i şerifler beyanındadır. Birinci hadis. Beşinci babta beyan olunan hadis-i şeriflerden birinci hadis, Ali İbni Ebi Talip Hazretlerinden mervidir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri mührü mübarek sağ eline takar idi. Hasılı mana, Resul-i Ekrem Hazretleri mübarek mühürlerini sağ eline takarlar idi. Malum olsun ki Hazreti Ali, Resul-i Ekrem Hazretlerinin ammizadesidir ve damadı muhteremidir. Osman bin Mughire'den mervidir ki, Hazreti Ali'nin hilafetinin sonunda Ramazan-ı Şerif girip Hasan ve Hüseyin ve İbn Abbas ile iftar ederler idi. Üç lokmadan ziyade yemek yemedi. Niçin yemezsin ya emir el müminin diye sual ettiklerinde, isterim ki karnım yiyecekten boş olduğu halde ölüm bana gele diye cevap buyurdular. Ravi rivayet eder ki bu üslup üzere vaki olarak, yani az yiyerek bir gece sonra ya iki gece sonra şehit oldular. Em hasibte enne eshabel kehfi Rasul. Yoksa sen sadece Kehf ve Rakim sahiplerinin ibrete şayan olduklarını mı sandın? Ayet-i kerimesinde münasebetle Tefsir-i Kebir'de yazmıştır ki, bir siyah kul var idi. İmam Ali'ye muhabbet ederdi. Bir gün heva-i nefisle ve şeytanın aldatmasıyla hırsızlık yaptı. İmam Ali'nin hilafeti zamanı idi. Huzur-u şeriflerine getirdiler. İmam Ali sordu. İnkar etmeyip hırsızlığı ikrar ettiğinde İmam Ali şeriata göre elini kesti. Ve o Arap'ta kesilen elini sağ eline alıp giderken yolda Selman-ı Farisi ve İbni Küvabe tesadüf etti. Sordular ki, elini kim kesti? Arap cevap verdi ki, Emir el Müminin Ali kesti. Dediler ki, elini, elini keseni ne hoş medih edersin? Cevap verdi ki, nice medih etmem o kimseyi ki elimi emri hakla kesti ve beni cehennem ateşinden kurtardı. Yani tam bir teslimiyet. Sahabenin farkı burada devreye giriyor. İbrahim Vari, İsmail Aleyhisselam, Hazreti Hacer gibi tam bir teslimiyet. Hazreti Selman kulun cevabını tahsin edip İmam Ali'ye haber verdiğinde Arap'ı huzuruna davet edip o kesilen elini yerine koyup bir mendil ile üzerine örtüp İmam Ali dua ve tazarruğa başladı. Bu esnada semadan bir ses işitti ki mendili kaldırdılar, gördüler ki olduğu gibi Allah'ın izniyle eli yerine bitişmiş.
Yani evliyanın keramet vari gösterdikleri şeyler hakkır, haktır. Peygamberlerin gösterdiği mucize onlara hastır. Nakledilir ki bir gün İmam Ali sahrada tek başına gezerken bir düşman pehlivana tesadüf edip durdu. Düşman hamle edip hamlesini men etti. Kendileri hamle ettiklerinde Allah'ın yardımıyla galebe edip göğsü üzerine çıkıp başını kesmek isteyince düşman yalvarıp er olan bastığını boğazlamaz ya Ali dediğinde onu azat eyledi. Ve bu halde İmam Ali dalgın iken tekrar düşman hamle eyledi. İmam hamlesini def edip yine altına aldığında düşman yalvarıp ya Ali sana mürüvvet madeni derler, bana eman ver diye düşmanı yine azat eyledi. Bu defa düşman fırsat gözleyip İmam Ali'ye tekrar hamle eyledi. Hamlesini def eyleyip başını kesmek üzere iken düşman gördü ki artık eman talebinin hiçbir yanı yok. Bu halde bir ihanet etmiş olayım diye mübarek yüzüne tükürdü. Hazreti Ali bu halette düşmanı koyuverip yürü azatsın, serbestsin dedi. Düşman sordu ki ya Ali ben üç defa sana hıyanet ettim. Sonunda bunun gibi bir ihanet daha ettim. Eğer senin yerinde ben olsam kızgınlığımdan seni parça parça ederdim. Sebep ne oldu ki sen beni azat ettin? İmam Ali cevap verdiler ki bizim gazamız iki türlüdür. Biri senin gibi kafir ile gaza etmektir ki Allah rızası için olur ve biri de nefsimizle gazadır ki ona muhalefetle olur. Seninle savaşmam Allah rızası için idi. Kaç kere o ihaneti ettin? Eğer o halde öldürsem nefsim rızası için öldürmüş olurdum ve nefsim yol bulup galebe etmiş olurdu. Onun için seni azat ettim. Nefsimi bastım ve gazayı ekber etmiş oldum ki senin gibi kafirin zararından mümine nefsinin zararı fazladır. O kafir bu sözleri işitip ve kalbinden hidayet güneşi doğup İslam'la müşerref oldu. İkinci hadis Hammad bin Seleme'den mervidir buyurdu. Ben Ebi Rafi'nin oğlu Abdullah'ı gördüm. Mühürü sağ eline takar idi. Abdullah'tan mühürü sağ eline takmasının sebebini sordum. Bana cevap verdi ki, mühürü sağ elime taktığımın sebebi budur ki, Cafer Tayyar'ın oğlunu gördüm. Mühürü sağ eline takardı. Abdullah buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri mühürü sağ eline takardı. Özetle Hammad bin Seleme buyurdular ki, ben Ebi Rafi'nin oğlu Abdullah'ı gördüm. Mühürü sağ eline takar idi. Abdullah'tan mühürü sağ eline takmasının sebebini sordum. Bana cevap verdi ki, mühürü sağ elime taktığımın sebebi budur ki, Abdullah bin Cafer'i gördüm, mühürü sağ eline takardı. Ve Abdullah bin Cafer buyurdu ki, Resul-i Ekrem Hazretleri mühürü sağ eline takardı. Yani ben dahi Resul-i Ekrem Hazretlerine bu hususta ittiba ettim. Bu hadis-i şeriften anlaşılır ki her şeyde Resul-i Ekrem Hazretlerine ittiba güzel bir iştir.
Yani hakikat yolları içerisinde en kısa ve kestirme yol İmam Rabbani'nin de ifade ettiği gibi böylece sünnet-i seniyye ittiba yoludur. En nurlu, nurani kestirme yol. Abdullah Habeşistan yurdunda doğdu ve Habeşistan ülkesinde İslam'da ilk doğan budur. Resul-i Ekrem Hazretlerine Abdullah biat ettiğinde yedi yaşındaydı. on yaşına ulaştığında Resul-i Ekrem Hazretleri alem-i bekaya teşrif buyurdu. Hicretten seksen sene geçince Medine-i Münevvere'de Dar Beka'ya teşrif buyurdu. Üçüncü hadis. Cafer bin Muhammed'den Mervi'dir ki müşarun ileyh İmam-ı Cafer Sadık lakabıyla lakaplanmıştır. Pederi Muhammed Bakır'dır. Muhammed Bakır İbni Ali, İbni İmam Hüseyin bin Ali bin Ebi Talip'tir. İmam-ı Cafer'in annesi Firve'dir ki binti Kasım bin Muhammed bin Ebi Bekir Sıddık'tır. İmam-ı Cafer'in menkıbelerini yazmak ve söylemekle bitmez. Hülasa tüm taifelerin yanında makbuldür. Cümle faydalarından biri budur ki bir kimse öldürücü bir hastalığa müptela olsa, Hazreti İmam-ı Cafer o hastaya yüz kere Ayet-el Kürsi okusalar o kimseye Allah şifa ihsan ederdi. Anlatılır ki Abbasiye'den Cafer'i Devaniki İmam-ı Cafer Hazretlerini hazır edip ve katline ferman eyledi. Bir ejder Cafer'i Devaniki'nin üzerine hücum eyledi. Derhal Cafer'i Devaniki tevbe ve istiğfar edip Hazreti İmam-ı Cafer'in huzuruna, huzuru şeriflerine varıp haya ile oturup dedi ki ya İmam-ı Cafer, benden her ne ki hatırına gelirse ve ne muradınız var ise isteyiniz. Hemen isteğinizi yapayım. İmam-ı Cafer, ey Devaniki, senden rica ederim ki beni huzuruna bir daha hazır etme, çıkarma ve benden bir şey rica ile diye rica etme diye buyurdular. Hazreti İmam-ı Cafer meşayih-i kiramın gerek gizli gerek açık olarak ulu bir şeyhidir. İmam-ı Cafer pederi Muhammed Bakır'dan rivayet etti. Muhammed Bakır ilmin asıl ve fer'ini, açık ve gizlisini bildiği için Bakır diye lakapladılar. İmam-ı Bakır tabiinin kıymetlilerindendir. Hazreti Cabir ve Enes'ten hadis dinlediler. Tüm rivayetlerinden biri budur ki Muhammed Bakır Cabir'den rivayet eyledi, Cabir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri mührü sağ eline takar idi. Malum ola ki İmam-ı Buhari buyurdu ki Resul-i Ekrem Hazretleri mührü sağ eline takar idi demenin manası sağ elinin serçe parmağına takar idi demektir. Hazreti Ali'den Mervi'dir ki mührü orta parmağına ve salavat parmağına takılmasını nehyetmiştir. Ama kadının tüm parmaklarına mührü takma caizdir dediler.
Dördüncü hadis. Salt bin Abdullah'tan mervidir buyurdu. İbn Abbas mührü sağ eline takar idi. Ve Salt bin Abdullah dedi ki, İbn Abbas'ı ancak şöyle düşünürüm ki o buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri mührü sağ eline takar idi. Yani Salt İbni Abdullah demek ister ki İbni Abbas'ın mührü sağ elinin serçe parmağına taktığı Resul-i Ekrem Hazretlerine uymak içindir. Yani sahabi tabi'in bu konuda Efendimizin hadislerini rivayet ederken hakikaten dikkat edilirse çok hassas davranıyorlar. Çok hassas, en ince noktaları göz önünde bulunduruyorlar. Beşinci hadis İbni Ömer'den mervidir ki buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri gümüşten bir mühür edindi. Mühürün kaşını avucunun içine aldı. Yani Resul-i Ekrem Hazretleri parmağına mühür taktığı vakit mührün kaşı mübarek avuç tarafında olurdu dedi. Lakin ulema buyurdular ki Resul-i Ekrem Hazretleri mührün kaşını avucunun içine koymak hususunda bir şey emir eylemediler. İki tarafını koymak caizdir dediler. Selef-i Salihin iki yönlü amel ettiler. Hatta İbn Abbas mührün kaşını parmağının içine koyarlar idi dediler. Bundan anlaşıldı ki Abdullah bin Ömer Resul-i Ekrem Hazretleri mührün kaşını avucun parmağın içine koyduğu vakti beyan ettiler. İmam-ı Nevevi buyurdu ki mührün kaşını avucun içine koymak evladır. Gururdan sakınmaya sebep olur. Bu beyandan anlaşıldı ki kibir ve ucupten beri olan kimse mührün kaşını gerek avucun dışına ve gerek avucun içine koymak sünnettir. Yani buradaki o ince nokta o. Yani hangi şey olursa olsun, giyimde, yiyimde, takımda, hepsinde. Yani mesele kibir ve ucup var mı yok mu? Mesele o. Rıza ilahi için ise Allah rızası için sünnet düşüncesiyle bu artık normal adetten çıkıyor, bir ibadet haline dönüşüyor. Resul-i Ekrem Hazretlerinin gümüşten olan mührünün kaşına nakşolunmuştur. Muhammed, Resul, Allah. Lafz-ı şerifi dahi. Resul-i Ekrem Hazretleri herhangi bir kimsenin kendi yüzüğüne ve mührüne Muhammed, Resul, Allah lafzını nakşeylemekten nehi buyurdular. Zira bu misüllü mühür Resulullah'a mahsustur. İbni Ömer buyurdu ki, nehyinin sebebi budur ki, Resul-i Ekrem Hazretleri mührü edinmekten murat, gönderdikleri fermanları mühürlemek içindir. Muhammed Resulullah lafzı şerifi o fermanlarda kendilerine mahsus bir alamettir. Eğer başkalar dahi Resul-i Ekrem Hazretlerinin mührünün nakşı gibi nakış eyleseler fesada sebep olur. Binaenaleyh Muhammed Resulullah nakşı, Resul-i Ekrem Hazretlerinin mührüne mahsus olur. Başka bir ferdin mührüne Muhammed Resulullah lafzı nakşolunması nehyolundu. Abdullah İbni Ömer'in şu rivayet ettiği mühür o mühürdür ki, Muaykıb adındaki kimsenin elinden düştü. Bir iri hatem denilen kuyuya Muaykıb Hazreti Ömer'in hilafet vaktinde Beytül Mal'in emini idi. Hazreti Osman'ın hilafetinde Hazreti Osman'ın mühürcüsü idi. Bir iri hatem kenarında Hazreti Osman oturmuş iken bir şey mühürlemek gerektiğinde o mühürcüsü olan Muaykıb'a verirken yahut Hazreti Osman ondan alır iken Allah'ın hükmü ile Hatem-i Şerif kuyuya düştü. Yani Allah'ın hükmüyle, kader-i ilahinin iradesi bu cihetteymiş. Bazı rivayette Hazreti Osman'ın elinden düştü. Bazı rivayette Muaykıb'ın elinden düştü dedikleri ikisinin arasında olduğu içindir dediler. Şeyh İbni Hacer böyle tahkik eyledi. Altıncı hadis Muhammed Bakır'dan Mervi'dir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri mühürü sağ ellerinin serçe parmaklarına takınırlar idi. Muhaddisin beyan buyurdular ki İmam-ı Bakır bu hadisi şerifi Pederi Zeynel Abidin'den işitip pederinden işittiği gibi aynen haber verdi. Bu hadiste ravi önce zikrolunmadığından bu hadise munkatı denilir. Ve yine muhaddisin buyurdular ki İmameyn Hazretleri mührü sol ellerine taktıkları delalet eder ki Resul-i Ekrem Hazretlerini bu keyfiyette görmüş olalar yahut işitmiş olalar. Demek ki farklı zaman, farklı durum, farklı rivayetler bu farklı durumları ortaya koymuş oluyor. Bu da İslam'ın kolaylığı, esnekliliği, durum hali göz önünde bulundurması söz konusudur. Beyhaki rivayet etti ki Resul-i Ekrem Hazretleri ve Ebu Bekir ve Ömer ve Ali ve İmameyn sol ellerine mühür takındılar idi. Beyhaki'nin bu rivayeti delalet eder ki Resul-i Ekrem Hazretleri mührü ekseriya sağ eline ve bazen sol ellerine takmışlar idi. Yani sol eline de taksa da zaten Efendimiz hela gibi durumlara gittiğinde öncekinde de ifade edildiği gibi çıkartıyorlardı. Yedinci hadis İbni Ömer'den Mervi'dir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri altından bir mühür edindi. O altından yapılmış olan mührü Resul-i Ekrem Hazretleri sağ eline takar idi. Akabinde ashab-ı kiram Resul-i Ekrem Hazretlerine uymak için altından mühür edindiler. O vakitte altından mühür erkeklere haram değildi. Sonra vahiy nazil olup erkeklere altından mühür yüzük haram oldu. Bunun hem tıbbi durumu hem de ekonomik olarak hele hele bu zamanda yani bir derece yatırım altın olacak. Bu da atıl bir durumda olacak. Toplumda cereyan etmeyecek. Mal belli ellerde toplanmış olacak. Bu da şimdiki gibi enflasyonun yükselmesine neden olmuş olacak.
Vahiy nazil olduğu gibi Resul-i Ekrem Hazretleri o altın yüzüğü parmağından çıkardı. Mesela bugün de devlet birçok da e, teklifler, böyle cazip teklifler sunaraktan yastık altındaki altınları çıkartmaya çalışıyor. Turgut Özal'ın merhumun bugün de ölüm yıl dönümü, onun da en büyük yaptığı iş oydu. Yatak altında tonlarca altınları çıkartıp ekonomiye kazandırmıştı. Yani böylece canlanmış oldu. Zekatın manası da odur. Vücubiyeti, farziyeti. Ribanın, faizin haram edilmesindeki hikmet de odur. Paranın belli ellerde kalmayıp toplumda cereyan etmesi, akıp gitmesidir. Kandaki, damardaki kanın akıp gitmesi gibi. Ama bir yere tıkanır kalırsa kan, o zaman devir sağlanmaz, vücutta sakıt olur. Toplum hayatı da öyledir. Ne kadar, hatta hiç unutmuyorum, yıllar önce Oğul Bush, Amerika'nın başkanı, Amerika ekonomik kriz çıktığında orada sıkıntı çektiklerinde halka dedi ki harcama yapın. Piyasaya çıkın, harcama yapın dedi. Çünkü para devrettiği zaman otomatikman belli ellerde kalmıyor, toplumun geneline cereyan ettiği, eline girdiği içindir ki ondan dolayı enflasyon durumu olmuyor. Onun için Cenab-ı Hak zekatı emretti. Çünkü zenginlerin elinde kalmasın. Fakir alacak, onu harcama yapacak, ihtiyacını verecek. Devri daim, kanın gibi devri daim söz konusu olacak. Saadetle buyurdu ki ben bu altın yüzüğü ebediyen takmam. Ashab-ı kiram Resul-i Ekrem Hazretlerinin yüzüğü parmağından çıkarıp ebedi takmam buyurduğunu işittikleri gibi parmaklarından altın yüzükleri çıkardılar. İmam-ı Azam'dan rivayet ettiler ki yüzükte itibar halkayadır. Yüzük üzerine altından nakış etmek caizdir dedi. Harpte altınla kılıç ve kalkan ve kuşak caizdir. Harpten sonra bunları çıkarmak lazımdır. Yani düşmana korku vermek, kendilerinde bir güven oluşmak amacıyla Allahu alem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.